E, tabii e, sizin gibi böyle başarılı kazanabilmek için de o başarıya da inanmak gerekiyor.
Tabii.
E, biz bu inanıyoruz ama bu inancı nasıl başarıya dönüştürebiliriz ya da hayat performansımızı lokomotifi haline getirebiliriz?
Ya şimdi insanın değerleri olması lazım Yasin. Değerler. Yani mesela Serhat'ı, yani Serhat değerlerin ne senin? İlkelerin yani. Ya da Ömer, Ömer'in ilkelerine. Mesela Cumhuriyet. Türkiye Cumhuriyeti nasıl ayakta duruyor? Hiç düşündünüz mü? Atatürk Cumhuriyeti kurduğu zaman ilkeler olmuş. İlkeler. Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, değil mi? İnkılapçılık. Yani ilkeler. O ilkeler sütundur. Binayı onun üzerine inşa ediyorsun. Şimdi insanların da ilkelerinin olmasını gerektiğine inanıyorum ben. Yani değer yargılar. Olmazsa olmazı. Hakan Acar'ı Hakan Acar yapan şeyler. Az önce insanlardan geri bildirim almıştınız. Yani başarı diye ben bir şey, hani böyle bir iş hayatı başarısı gibi düşünmüyorum. Ben mutlu olabilmenin peşinde koşuyorum. Bak, benim için kelime mutlu olabilmek. Bir, inanmak. Ben inançlı bir adamım. Ben, ümit vardır benim içimde. Umut vardır. O ışık hiçbir zaman sönmez. O ışık söndüğü zaman zaten ben biterim. Ama bunu söndürmemek için acı, keder, bilmem neleri de sabretmem ve omuzlamam lazım. Güçlü olmam lazım yani. Abi bak, mum etrafı ışıtır değil mi? Ama mum yanıyor be. Yani tükeniyor ama etrafı ışıtıyor. Yani sen öyle oluyorsun. Sen mum gibi oluyorsun, etrafı ışıtıyorsun ama o acıları da yenmen lazım. Güçlü olman lazım. Saygı. Saygı kelimesi ya. Benim olmazsa olmazım. Yani sevgiden öne geçiyor. Ben size saygı duyduğum için böylesiniz. Siz bana saygı duyduğunuz için böyleyiz. Bunun kadar güzel bir şey yok. Değer vermek. Değer vermek. Emeğinize değer veriyorum. Bak hazırlanmışsınız, gelmişsiniz, süslenmişsiniz falan filan. Siz bana değer veriyorsunuz, zamanınızı ayırdınız diyorsunuz falan. E, yani sana değer veriyorum, insana değer veriyorum, hayvana değer veriyorum, ağaca değer veriyorum. Tabiata değer veriyorum.
Yanlış bir şey olabilir. Hatalı olur. Çekimi kayıt etmemiş oluruz. Bir daha çekeriz. Olur. Hata, yanlışlık insana mahsus. Biz birbirimize saygı duyduğumuz müddetçe, emeğimize saygı duyduğumuz ve birbirimize değer verdiğimiz müddetçe bunların hepsini aşarız be. Asla pes etme ruhu var. otuz beşinden sonra, otuzundan sonra daha böyle oldum. Tamam, çalışkanlık, hırs bilmem ne vardı ama gitgide kendimi buldukça, anlam yükledikçe hayatta kendime böyle daha iyi oldu. Çünkü senin yaşındayken benim karşıma Hakan Acar gibi birisi çıkıp konuşsaydı, ulan var ya şu dünyanın Elon Musk'ı olurdum lan ben. Şu dünyanın Amazon'un sahibi olurdum. Şu dünyada uzaya roket atan adam ben olurdum. NASA'da çalışan adam da ben olurdum. Ama baba inşaat ustası oğlum. Adam tıp yazdı <laughs> sana. Yani bizdeki vizyon o yani. Kimden öğreneceksin ki? Kim sana mentörlük yaptı ki? Kim sana abilik ablalık yaptı? O yüzden benim böyle değer yargılarım. Mesela en önemli özelliklerden bir tanesi ilkelerde araştırmacıyım. kırk iki yaşındayım ama deli gibi araştırıyorum. Artı yatay, dikey, enine, boyuna neyse mentörlük. Ben şuna açım. Sürekli gelişim yağmurları altında sırılsıklam oluyorum diyorum ya. Yani bugün sizden bir şey öğrenebiliyorsam ne mutlu bana. Kapmaya çalışıyorum direkt. Melisa bana bunu öğretti, Arda bana bunu öğretti diyorum. Gözlerim açılıyor direkt. Açım lan, araştırma, geliştirmeye açım, aç. Yemek yemekten daha önemli benim için. Ve siz Instagram çocukları, siz Twitter çocukları, siz dijital çağın çocukları inanın bizden daha fonksiyonlu yetişiyorsunuz. Bizden daha çok şey öğreniyorsunuz. Çünkü hem sizin ekosisteminiz onu gerektiriyor, hem de benim kullanmadığım kadar daha çok kullanıyorsunuz o mecraları. Twitter'ı bilmem neyi. Habire öğreniyorsunuz. Hayatınız cep telefonuyla doğdunuz, cep telefonuyla büyüdünüz.
Ee, inanmakla bir dönemimizle alakalı bir soru sorayım. Teknolojinin e, bu denli ilerlediği dönemde e, genetik programlama şu anda mümkün değil ama ileride mümkün olacağını düşünüyorum. E, eğer mümkün olsaydı insanlık nasıl olurdu? Ya da sizce genetik programlama mümkün müdür?
Mümkündür. Bence mümkün. Türk işi, Japon işi diye bir Türk filmi var. Kemal Sunal'ın, Fatma Girik'le. Seyrettiniz mi? Özkan seyretmiş galiba.
Evet.
Serhat seyrettin mi sen?
E, tanıdık geldi ama izlemedim galiba.
Şimdi bundan yirmi yıl ya da otuz yıl önce Kemal Sunal komşusuna aşık oluyor Fatma Girik'e. Ama Fatma Girik de mahallenin en güzel kızı, Kemal Sunal'a pas vermiyor. Sonra bir gün Kemal Sunal bir Japon'la tanışıyor ve Japon'un hayatını kurtarıyor. Misafirperverliğini gösteriyor. Japon da bunun evinde kalınca bunun Fatma Girik'e aşık olduğunu falan öğreniyor. Yani bizimkisi platonik aşk. Yani Fatma Girik severmediği için Japon memleketine gidiyor. Japon memleketinden bir tane robot yolluyor. Fatma Girik'in robotu. Yani bildiğin Fatma Girik gibi bir robot yolluyor. Bir bakıyor bu Kemal Sunal tuhaf geliyor. Aa, wow, Fatma Girik'i sanki kutuya koymuşlar gibi. Sonra orada yazmış işte düğmesine bas, bilmem neye bas. Düğmesine basıyor. Buyurun diyor. İşte hizmet ediyor, seviyor, her şey yapıyor, geziyorlar. Herkes zannediyor ki Fatma Girik'le geziyor. Halbuki Kemal Sunal robotla geziyor. Şimdi bunu ben seyrettiğimde on yaşlarında, on beş yaşlarında falandım belki. Yani ta kaç yıl öncesinin filmi. Ve robot insan, yani hani baktığın zaman rob, insan gibi bir robot yapmışlardı. Bugün Sofya mıydı lan o şeylere çıkan, e, panellere, seminerlere? Sofya değil mi?
Aynen.
Şimdi yaptılar mı kardeşim?
Aynen öyle.
İnsansı robot yaptılar mı? Hatta hangi kadının resmini istiyorsan bunu yerleştirebiliyorlar.
Var.
Hangi erkeğin yüzünü istiyorsan onu yerleştirebiliyorlar. Değil mi? Aynı oturuyor yapay zeka gibi. iPhone'u olan var mı? Siri denilen bir şey var bunun içinde. Siri. Abi küsüyor ya. Lan sen kimsin? Sen kimsin? Sen benim telefonum musun? Nasıl bana küsersin? Ama küsüyor. Şimdi otuz yıl önceki bir film senaryosu bugün günümüzde var mı? Var. O zaman ve teknoloji yavaş gelişmesine rağmen var. Bugün bir yılda geçmişin otuz yılı kadar ilerliyorsun. Ben şunlara inanıyorum bakın. Çok uçuk kaçık olabilir. Çok uçuk kaçık olabilir. seksenler dizisini seyrediyorsanız orada pastanede bir adam diyor ileride bunu yapacaklar diye. Herkes hadi lan diyor. Hani söylüyor. Şimdi bu arkadaşın sorusuna gelince kesinlikle çip gibi bir şeyler size entegre edecekler. Bunun beyinle haberleşmesini sağlayacaklar. Nöronlar gibi. Beyindeki nöronlar gibi. Sonra size o yüklediğiniz otomatik bilgi olarak girmiş olacak zihninize. İngilizce bilmiyorsanız İngilizce bileceksiniz. İşte bilmem neyi, dans etmeyi bilmiyorsanız dans etmeyi bileceksiniz. Ama bunun yeteneksel haline dönüştürecekler. Bir de yetenek kısmı var. Bilgiyi yüklüyor ama bir de yeteneğinin olması lazım. Yani sen hala <laughs> dans etmeyi bilmiyorsan hani nasıl olduğunu biliyorsun da bir de vücudunu ona uydurman lazım. Şimdi bunu kesinlikle yapacaklar. Bak ben size söyleyeyim. Evrim diye bir film var. Seyrettiniz mi? Evrim.
Ee, kimdi o ya? Bu Karayip Korsanları'nda oynayan, başroldeki oynayan çocuk neydi?
Evet.
He?
Johnny Depp.
Ha, Johnny Depp'in Evrim diye bir film, tamam mı?
Demiştim ben.
Müthiş bir film. İnternet ya da sanal yapay zeka haberleşiyor. İnternette her şey var mı kardeşim? Her şey var. Şimdi sen, senin çipin internete bağlı olduğunu düşün. Bu beyin Hindistan'daki hastanedeki tedavi yöntemini de biliyor. Bu beyin Afrika'da hangi bitkiden nasıl ilaç yapıldığını da biliyor. Şimdi karşında Allah gecinden versin Özkan trafik kazası geçirdi. Sen de oradasın. Hemen bir doktor gibi, operatör cerrah gibi müdahale edebiliyorsun. Manyak bir şey. Bütün her yerle haberleşebilen insanlar. Yarısı insan, yarısı robot olanlar neydi?
Cyber mı?
Ha, cyber'lar. Yani onların filmleri de zamanında yapıldı. Senin her şeyin böyle düşünebildiğin her şey olacak. İki, artık bedenin organları arabanın parçaları gibi. Sen hava filtresini, yakıt filtresini bilmem neyi değiştirmiyor musun? Şimdi koyunu kopyalayan teknoloji insanı kopyalamadı mı zannediyorsunuz? İnsanı da kopyalıyor. İkinci bir Hakan yaratıyor. Hakan'ın midesinin ömrü azalınca yakıt filtresi gibi düşün. Buradaki adamın midesini alıyorlar, onu öldürüyorlar. Bu mideyi buraya takıyorlar. Al sana malzemeyi değiştirdim. Tekerleği değiştirmiş gibi yola devam. Hatta üç D, yani üç boyutlu printerlarda artık insan vücuduna adapte olabilen mideyi yapacaklar, onu yaşatacaklar, sonra buraya yerleştirecekler. Artık belki yarın, yani parçalarının bazıları onlar olacak. Kolun kırılsa bile robotik kol koyacaklar artık. Ve eskiden elli kilo kaldıramazken o robotik kolla beş yüz kilo kaldıracaksın. Al sana süper insanlar. Bunların hepsi bana sorarsan elli yıl içerisinde gelecek. Ben
Şu an yapılmaya
E,
görmeyeceğim de siz göreceksiniz.
başlandı.
e, zaten e, Bill Gates'in de böyle açıklamaları da var yani böyle çiple ilgili konferansları da falan da vardı.
Ya yani ben hayal edemiyorum. Yani hani nasıl bir şeye gidiyoruz? Şu olacak arkadaşlar, bakın. Beyin transferleri olacak. Yani Hakan Acar'ın vücudundan diyelim ki boş vücut diyelim. Elbise gibi, takım elbise gibi düşün Hakan Acar'ın vücudunu. Yasin'in beynini buraya koyacaklar. Zihin kopyalama gibi. Yasin bir bakacak. Ulan ha, yeni kıyafetim buymuş diyecek. Yeni kıyafet bu diyecek yani. Sonra buradan çıkartacaklar Yasin'in zihnini. Melisa'nın vücuduna koyacaklar. Yasin, ulan kadın olduk lan bu sefer de diyecek.